Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Cansu. Sen de hoş geldin Kerimcan Duygu.
Merhaba.
<laughs> Arkadaşlar uzun zamandır Duygu'yla video çekmediğimizi fark ettim. Çünkü Duygu'nun çok önemli işleri var. Business girl falan olmuş. Kendini bir şey zannediyor.
Arkadaşlar diyette olduğum için.
<laughs> Duygu'dan haber alamıyoruz bir süredir ama yavaş yavaş alışmaya başladı.
Aynen.
Bugün Gigi Hadid makarnası yiyeceğim arkadaşlar. Yanına turşu yiyeceğim her zamanki gibi, olmazsa olmazım.
Evimizdeki bütün turşuları bitiriyor.
Çok seviyorum, ne yapayım. Anneme de bir kilo iki kilo falan şey aldık. Salatalık aldık turşu yapsın diye. Normal turşu yapmadan hepsini yedik yani. Salata aşığı, salatalık aşığı bir aileyiz.
Cansu bayağı seviyor.
Ben salatalığı da çok seviyorum. Turşusunu da çok seviyorum.
Senin turşu aşkın bambaşka.
Bu aralar şey istiyorum.
Karnabahar mı?
Karnabahar turşusu.
Ya nasıl anladım? O kadar turşunun arasında nasıl anladım?
Beni biliyorsun sen.
İşte biliyorum.
Benim hayatıma girecek insan senin gibi beni tanıması gerekiyor.
Bence de.
Öbür türlü ben... Ah. Arkadaşlar bugün reenkarnasyon işleyeceğiz. Çok istediğiniz reenkarnasyon işlememi. Bir videomda, paranormal videomda bahsetmiştim. İşte dedim ki reenkarnasyonda başka bir videoda işleriz. Siz de dediniz ki mutlaka çekmelisin. Ben dedim ki neden çekmeyelim?
Bence de ben çok seviyorum bu konuyu. Cansu'yla farklı düşüncelerdeyiz ama bakalım hangimiz haklı çıkacağız.
Ya ben bir aralar inanıyordum.
Hmm.
Ondan sonra Fringe diye bir tane dizi vardı. Sınır bilimi diye çevriliyordu galiba. Onu izledikten sonra reenkarnasyonu açıklamışlar. Yani reenkarnasyon gibi bir durum oluyor. Onu bilimsel bir açıklamasını yapmışlar. Bana çok mantıklı geldi. Onu da son videonun sonunda sizden bahsederim. Yani şu an inanmıyorum gibi bir şey oldu aslında.
Ben reenkarnasyonun örneklerini bildiğim için inanıyorum. Yani ne kadar kanıtlarlarsa kanıtlasınlar ben inanıyorum.
Ya ben de inanıyordum. Hala da böyle bir aklıma oturmayan bir şeyler var açıkçası. Ama bilmiyorum. Sen istersen şeyden başlasana. Babanın olayından. Babamın reenkarnasyon geçirdiğini söylediği bir olayı var. Ondan başlayalım bence.
Arkadaşlar biz küçükken biz böyle şeylere merak salmıştık. Babam da geçmiş anısından bahsediyor sanıyorduk falan.
Babamın iddia ettiğine göre önceki hayatında, farklı bir hayatında, farklı bir bedendeki hayatında şeymiş, farklı bir mezhebi varmış ve aynı zamanda düğün gecesinde vurularak öldürülmüş. Öyle olduğunu söylüyor bize. Ama küçükken ayrıntılarını çok iyi hatırlıyormuş. Büyüdükten sonra ayrıntıları daha da az hatırlamaya başlamış. Sadece vurulduğu günü falan hatırlıyor şu an.
Düğünde kendisinin düğünüymüş ve bir kır düğünüymüş.
Hmm.
Bu kır düğününde çok sevdiği bir kızla evleniyormuş. Ama bu kadının amcasının oğlu da bu kadına aşıkmış. Ve babamın hatırladığına göre babam düğün sırasında eşinin amcasının oğlu tarafından vurulmuş.
Vurulmuş.
Ve e, hatırladığı tek şey vurulduğu an bir sırat köprüsünden hani saçından
Ya saçına, saçından tutulmuş.
Saçı bir yol boyunca uzatılmış.
Bir e, sahne hatırlıyor.
Bir, sadece onu hatırlıyor ve onun üzerinden hızlıca geçtiğini hatırladığını söyledi.
Evet. Yani adam burada bile cennetlik ya. Benim babam bayağı cennetlik değil mi?
Benim, benim babam gerçekten çok dinine bağlı bir insan.
Bayağı.
Baya baya dinine bağlı bir insan. Yani hayatımda gördüğüm en dinine bağlı insan benim babam.
Evet. Yani biz çok şaşırdık. İlk duyduğumuz hikaye mi ne diyeyim artık? İlk duyduğumuz olay buydu. Ve çevremizde de örneklerini de Hindistan'da falan da çok yaygın.
Genelde Hatay'da oluyor. Hindistan'da falan oluyor.
Aslında Hatay'da olması değil mi?
Çoğu insan inanmıyor. Bir de e, reenkarnasyona inanmak dine aykırı bir şey arkadaşlar. Bizim din, din kültürü hocamız söylemişti. Şimdi ben reenkarnasyon bölümündeydik, konusundaydık. Ben dedim ki reenkarnasyon var. Ailemizde de bunlar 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 olmuş falan dedim. Ben dedim ki onlar bir diziden bir filmden görüp etkilenmişlerdir. Sen de inanma, zaten bu bizim dinimize aykırı dedi. Sınavda da sordu. O zaman inanmama rağmen hayır dedim, reenkarnasyon diye bir şey yoktur yazmıştım.
Hayır.
Ama inanıyordum yani. Ve, ve bayağı çatışmıştık hocayla o zamanlar.
Yazmak zorundasın. <laughs>
Sürekli çatışıyorduk.
Ya ama şöyle bir şey var. Büyüdükten sonra bu hikayeyi, yani bu olayı anlatsa derim ki evet belki de etkilenmiştir bir şeylerden.
Hı hı.
Ama üç dört yaşından itibaren konuşmaya başladığından beri diyeyim daha doğrusu. Bu adam bu olayı ailesine anlatıyor. Ve büyüdükten sonra daha da böyle unutuyor ama
Unutuyor ama küçükken daha da böyle bir de bazı çocuklar unutsunlar diye.
evet
Şimdi şöyle bir şey var. Şey de anlatayım. Bizim bir akrabamızdan bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi kim olduğunu söylemeyeyim şimdi, ne olur ne olmaz. Önceki hayatında bahsettiğine göre. Yani bir kadın bu arada bu. Evliymiş. Kocası da böyle çok sarhoş, böyle alkolik, böyle çok kötü bir insanmış ve sürekli de o kadını dövüp duruyormuş.
işte bayağı şiddet uyguluyormuş.
Hı hı.
Yani dövmekten ziyade çok büyük zararlar veriyormuş kadına.
Yani bayağı büyük büyük zararlar vermiş kadına. Kadını dövme şekli bayağı parçalama gibi bir şey yani.
Evet.
Hani her dövdüğünde vücudunda başka bir kocaman kocaman yaralar falan açıyormuş. Bir gün yine çok fazla içmiş ve artık tam tam olarak zamanından çıkmış. Kadını döve döve öldürmüş. Kadın gerçekten doğduğu zaman da,
Hayır. O kadın, aynen. O kadın doğduğu zaman o kadının ölüm tarihine denk geliyormuş. Aynı gün biri doğmuş, biri ölmüş.
yani şöyle oluyor, reenkarnasyona genellikle biri ölüyor, onun ölümüyle birlikte başka bir bebek doğuyor ve o bedende aynen onun hayatını yaşamış, yaşayacak oluyor.
O bedende. Evet.
Ee, yaşamış oluyor daha doğrusu, evet. Ondan sonra başka bir, mesela bazı anneler de rüyalarında falan görüyorlar. İşte sana geliyorum, senin evine hanene geliyorum diye rüyasında görüyor mesela o insanı.
Evet. Ben bu evdeyim diyor.
Heh, o ölen insanı ya o evde bu evdeyim diyor ya da diyor ki sana geliyorum diyor hediye olarak diyor ve o kadın hamile çıkıyor.
Evet.
Ondan sonra aynı kişi de bu akrabamızın kızı olarak doğuyor.
Kız da bütün ayrıntılarıyla daha doğduğu andan itibaren, e, yani konuşmaya başladığı andan itibaren daha doğrusu, hani ne zaman bir şeyler öğrenmeye başlıyor sürekli diyor ki benim işte çocuklarım var. Benim bir ailem var.
Akraba falan değiller asla.
Hı.
Hayatlarını bilmesi imkansız.
Sadece
Şiddet uyguladığını görüyor, çocuklarının isimlerini biliyor ve sürekli çocukları için ağlıyormuş çocukken.
ya çocukken, bebekken sadece daha e, annesi hamile olduğunu öğrenmeden önce, yani bu sıkıntıyı yaşayan, reenkarnasyon geçirmiş olan kadın, ondan önce sadece o ölen kadının yüzünü görüyor ve hayatında daha önce o kadını hiç görmemiş. Sonra çocuğu doğduktan sonra Allah Allah diyor, tabii reenkarnasyona inandığımız için kadın böyle bir şey bekliyor aslında. Çocuk doğuyor sürekli aklını bilir bilmez. Konuşmaya başlar başlamaz daha doğrusu. Sürekli ağlıyor, ailem, ailem, çocuklarım var, çocuklarım bensiz ne yapacaklar falan diye çocukların adını, kendisinin eski adını, benim burada ne işim var, benim gitmem lazım, benim gitmem lazım falan diye sürekli şey yapıyor böyle.
Adını bile biliyor.
E, ailesini darlıyor, ailesini üzüyor falan.
Ve bu bir yaşa kadar devam ediyor.
Hı hı. Bizim burada da bazı yöntemler e, geliştirmişler. Çocuk eski hayatını unutsun ve yeni hayatına adapte olabilsin diye falan. Ama gerçekten hani canlı canlı gözlerimle görmesem asla ama asla inanmam. Yani iki yaşındaki çocuk televizyondan falan hiçbir şey izleyemez yani. Televizyondan görse bile bunlara aklı asla ermez ve benim çocuklarım var deyip de nokta atışı isimler verip falan bilebileceğini asla zannetmiyorum. Bu konuda benim aklım baya baya kurcalanıyor yani. Git gel yaşıyorum.
Buraya gelmeden önce de bu aileyi bir şekilde buluyorlar. Bu kadının adını soyadını biliyor ve çocuklarını görüyor arkadaşlar.
Hı hı.
Yani
Araştırıyorlar. Araştırıyorlar baya baya. Araştırmalarının sonucunda çocukları eve geliyor, evlerine geliyor, yeni evlerine.
evet.
Baya ağlaşıyorlar, hasret gideriyorlar. Ama nasıl bir hasret, nasıl bir şey?
Yani bilmesi imkansız. Ben buna inanıyorum. Kim ne derse desin.
Yani dertleşiyor çocuk, çocuklarıyla, önceki hayatındaki çocuklara baya baya dertleşiyor.
Evet. Dayak yediğini, nasıl öldürüldüğünü, neler yaptığını eşinin, çocuklarının bilmediğini de bilmiyormuş.
Hı hı. Hı hı.
Yani bayağı anlatıyor.
Meğersem o da eşinden şiddet görmüş. Eşi uzuvlarına zarar veriyor arkadaşlar. Bacaklarına zarar veriyor. Baya kötü yani. Ve çocuk doğduktan sonra fark ediyorlar ki çocuk çarpık bacaklı. Sonradan yavaş yavaş vücudunu düzeltiyorlardı.
Evet.
Bazı tedavi uygulanıyor, fizik tedavi falan. Ondan sonra çocuğun bacakları düzeliyor. Ee, ya bu kadar da evet.
Bu kadar denk gelmiş olamaz. Ben
Kesinlikle hani benim bacaklarım şöyle oldu, bana bu kadar böyle zarar verildi falan dedikleri yerlerde bir sıkıntıları var.
bence.
Yani çocuk bacaklarının çarpık olduğunu ya da bacaklarına sıkıntı olduğunu nasıl bilsin?
Hı hı.
Nasıl aklı ersin yani, bilemez ki. Ha, çok mükemmel zeka falan olması gerekiyor. Yani o da değildi zaten. Hani çok mükemmel bir zeka değildi.
Ve anneleri diye, yani annelerinin ruhunun içine girdiğini düşünerek o kıza neler neler aldılar size anlatamam. Anneleri gibi.
Ya inanamazsınız ya, imkansız geliyor.
Hediyeleri falan boğdular.
Evet.
Gerçekten hediyeler falan alıyorlardı annelerine, anneleri sandıkları kişiye. Daha sonra bizim burada bir yöntem geliştirilmiş.
Evet.
Bu yöntem sayesinde çocuğa eski hayatı unutulur, unutturuluyor. Ve çocuk eski hayatını yavaş yavaş unutuyor. Şu anki hayatına adapte olmaya çalışıyor.
Gerçekten komple unuttu. Yani biz anlatmasak ki arkadaşlar biz de şahit olduk bu olaya.
Evet.
Yani olmadı değil ve yöntemi de size söyleyeyim. Yöntemi sen biliyor musun Cansu? Tahta veya metal bir kaşık alıyorlar ve çocuğun damağına dört kere basıyorlar.
Hmm, hatırladım.
Çocuk unutuyormuş, değil mi?
Çocuk yavaş yavaş unutmaya başlıyor arkadaşlar. Daha sonra kendi hayatına adapte oluyor ve eski yaşadığı şeyleri sadece hayal meyal hatırlıyor. Sanki hayalinde olmuş gibi hatırlıyor.
Bir daha hatırlamaması için o aileleri de uzak tuttu. Tamam, geldiniz, bitti.
Aynen. Bir son bir kez çocuklarını gördü.
Evet.
Ondan sonra galiba gözü arkada kalmıştı çünkü.
Evet.
Onların hayatlarının yolda, yolunda olduğunu gördü. Ondan sonra unutturdular kendisini hayatını. Tabii bunlar hurafeden ibaret. Kesinliğini bilemeyiz. Gerçekten nasıl olduğunu bilemeyiz. Ama bilimsel anlamda benim araştırdığım olay da şöyle oluyordu arkadaşlar. Size birazcık halk dilinde <laughs> açıklayacağım tabii ki de, ben bilimsel bir şekilde çok konuşamayacağım. Benim izlediğim bölümde de yine biri reenkarnasyon geçiriyor. Ölüyor ve başka bir bedende tekrardan doğuyor. Reenkarnasyonun şeyi bu zaten. Ondan sonra eski hayatına dair her şeyi hatırlıyor. Her şeyi hatırlıyor ama ayrıntılarına kadar hatırlıyor. Para, nereye para gömdüğünü, servetinin nerede olduğunu, ne kadar olduğunu, çoluğunu, çocuğunu, evini, ailesini, her şeyini ayrıntılarına kadar çok iyi biliyor.
Çok merak ediyorum sonunu.
Ondan sonra tabii bu Fringe dizisinde de genelde Doktor Walter diye bir tane adam var. Bilim adamımız bu aslında. Açıklama yapan da o, reenkarnasyonu gören de o. Onun tezine göre, hipotez mi oluyor, tez mi oluyor?
<laughs> Bilmiyorum.
Onun tezine göre, yani Walter, Doktor, Doktor Walter.
Walter Doctor.
<laughs> Doktor Walter'a göre, Walter'a göre diyor ki ölüm ve doğum var. Bu kesin. Ölümün ve doğumun olduğunu biliyoruz. Ölüm ve doğumun da kendince frekansları var. Yani ölüm frekansı ve doğum frekansı birbiriyle aynıymış. O yüzden frekanslar bazen ölümle doğum arasındayken, ruhlar aleminden bahsediyoruz, birbirine çakışma durumu olabiliyormuş. Birbirlerine çakışma durumu olduğu için de o anda bazen ana aktarımı gerçekleşebiliyormuş. Yani o kişi canından can çıkarken insanlar canlarını kolay teslim etmiyorlar.
Bu da gel- doğru.
Ölüm aslında zor bir şey. Yani insanın canının çıkması zor bir şey. Ve can çıkarken o bedene tutunmaya çalışıyor ruh. Bu geçiş sırasında da doğacak olan insanlarla birlikte Çakışıyorlar frekansları ve anında ana aktarımı gerçekleşiyor.
Ya bu da bana pek inandırıcı gelmedi. Ben ikna olmadım arkadaşlar. Siz ikna oldunuz mu? Yani siz hangisine inanıyorsunuz? Örnek.
Bana mantıklı geldi.
Bence mantıklı değil. Bu da garanti değil ki Cansu.
Ama ben açıklayamamış olabilirim.
Hayır sen, ben senin ne demek istediğini anladım.
Hı.
Ama yine de onun da bir kesinliği yok ya. Hani bilgi aktarımı falan.
Yani ana aktarımı.
Bu kadar mı bilgi aktarımı? Tamam, ana aktarımı.
Ama şimdi şöyle düşün. Mesela artık beynimizin neler yapabildiğini görmüyor musun? Mesela manifest şu an çok büyük bir furya içerisinde.
Evet.
Be- beynimizin ne kadar güçlü olduğu, sözlerimizin ne kadar güçlü olduğu, ondan sonra işte beyin dalgalarıyla yapılan icatlar. Ya bunlar çok gelişti. Yani beynimizin ne kadar güçlü olduğunu, beden olarak da ruh olarak da ne kadar güçlü olduğumuzu fark etmeye başladık. Yani uyanış içerisindeyiz aslına bakarsan. Yani bilgi aktarımı bana çok da şey gelmiyor.
Değil, ruh.
İnsanlar rüyalarını gö- gösteriyorlar ya makinelerde. Şimdi biz şu an mesela normalde de- denilene göre Amerika'da işte bu bilimin asıl babasının çıktığı yerlerde aslında teknoloji çok gelişmiş.
Hı.
Yani elli yıl falan ileride normalde.
Tabii ki de.
Ama insan beyni, insan yani halk buna hazır değil ve yani hazırdan ziyade bunu al, e, insanlara dayatmak biraz zaman alıyor.
Hazır değil.
Yani hazır değil değiliz aslında. Yani şey oluyor ya, teknoloji çok gelişmiş ve biz buna hazır değiliz falan değil.
Arkadaşlar robota bile alışamadık. Yani düşünün, bu en basitiymiş.
Hı hı.
Daha bu en başı.
Ya bunu topluma dayatmak biraz zaman alır.
Yani ben küçüklüğümden beri uçan arabaların çıkmasını bekliyorum. Asla çıkmadı mesela.
Ben çıkmasını bekliyorum.
<laughs>
Çıkmadı. Belki çıkar. iki bin yirmi sekize çıkar diyorlar. Bir şeyler olacak diyorlar yani.
Yani aldığımız ilk araba iki bin yirmi sekiz yılındaki uçan araba olsun. Amin.
Hı.
<laughs>
Mesela birkaç sene öncesine kadar uzaylılara da bir şey diyorduk. Yalan.
İnanmıyorlar.
Uzaylı diye bir şey yok diyorlardı. Bangır bangır televizyonda uzaylı diye bir şey yok diye bağırıyorlardı.
Ama Cansu
Şimdi diyorlar ki uzaylılar bizim kardeşimizdir.
üniversiteye gittiğinden beri, hatta üniversiteye gitmeden önceden beri bu tarz şeyleri araştırdığı için e, bu tarz şeylerin var olduğuna zaten inanıyor, biliyordu ve ben de ondan dolayı biliyordum böyle şeylerin olduğunu.
Manyak gibi. Hı hı. Ve metafizik canlıların olduğuna inanıyorum.
Hani Amerika'da elli birinci bölge falan dedikleri şeyde sen dedin ya korunuyor falan diye.
Yani elli birinci bölgede eğer teknoloji had safhada değilse, had safha ne anlamına geliyor? Teknoloji inanılmaz gelişmemişse, metafizik canlılarla toplantılar yapılmıyorsa, ondan sonra büyük anlaşmalar yapılmıyorsa elli birinci bölge neden bu kadar saklanıyor?
Doğru.
Neden bu kadar saklansın yani? Tabii ki de gizemini kimse şu an bilmiyor. Ama bu kadar gizemli olmasının çok çok büyük bir sebebi var bence.
Bir nedeni var.
Bunlar çok derin konular aslında. Bunlar benim kendi şahsi düşüncelerim bu arada arkadaşlar.
Benim de düşüncelerim.
Küçümseyebilirsiniz, ne bileyim ya da sen uçtun be Cansu falan diyebilirsiniz ama ben böyle düşünüyorum. Siz de düşüncelerinizi.
Arkadaşlar siz de düşüncelerim.
Heh.
Değil mi?
Yorumlarınızı yazın, orada tartışalım.
Evet, ben
Medeniyet bu.
ben de tartışmak istiyorum. <laughs> Hatta bir ara canlı yayın açıp tartışalım ya. Çok istiyorum ben.
Aslında çok güzel olur. Arkadaşlar eğer bu tarz şeyleri araştırıyorsanız ve seviyorsanız, evet.
Belki TikTok'ta.
Yayın yaparsam eğer gelin, bu arada TikTok'a video atmaya başladım. Pazartesiden itibaren <laughs> Pazartesiden itibaren de hem Instagram'da hem TikTok'ta TikTok.
İfidaren arkadaşlar.
TikTok'ta e, çok aktif olacağım.
Ve başladı da çok güzel şeyler çekmeye.
TikTok'a bir göz atın derim. Yani yeni bir video attım da kızlar biraz şey buldular. Ben kardeşleri olduğum için biraz utandılar falan.
Farklı geldi. Arkadaşlar birkaç ay sonra ben de varım. <laughs>
Ben de varım diyor ve onu üç hayırlı uğurluyoruz.
Ne zaman?
Şaka şaka üç evet de uğurluyoruz. <laughs> Ben cinlerim ve kendim falan. Arkadaşlar e, <laughs> TikTok hesabım buraya bırakıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Instagram hesabımı da şuraya falan bırakıyorum.
Şuraya.
Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bu arada bildirimler için zili açmayı unutmayın. İlk yorumumu sabitliyorum genellikle. Kötü şeyler olmasın bu arada. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye bye.